Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir taktik göstereceğim. Bu taktik Tik Plus'ta ilk defa çekiyorum. Bu taktiği kimse bilmiyor arkadaşlar. Bu taktiği ilk ben çıkartacağım, haberiniz olsun. Şimdi istiyorsanız videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu şimdi bakın iki tane Tik Plus var değil mi? Bir tanesini açalım. Açalım hemen. Açtım bak, burada kırk tane yıldızımız var. Öbürünü de açalım, öbürünü de açalım, öbürünü de açtık. Bakıyoruz şimdi. Burada da kırk tane var. Şimdi arkadaşlar gelelim hemen benim hesaba, takipçim elli K'ya. Buradan gizlilik diyelim. Böyle bekleteceğiz, tamam mı? Şimdi gelelim baba, ilkine gireceğiz. Hemen öbürüne geçeceğiz ama. Ha, takipçi dedik. kırk tane dedik, tamam dedik. Ok dedik, öbürüne geç baba, öbürüne geç. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Hızlı olacaksınız arkadaşlar. Buna da ok dedik. Ve buraya bastık. Süresi tamam. Baba. İşte bu kadar. Yani yapacağınız şey bu kadar. İki tik bonus uygulamasından da arkadaşlar takipçi attıktan sonra ama hızlı olacaksınız ha. İnternet yavaş olmayacak. Hemen gelecek. Hemen yapacaksınız ve gizliye alacaksınız hesabı. Düşünün bakayım bu kaç tane takipçi demek. Düşünün bakayım. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir güzellik de yapacağım. Bu videonun yorumlar kısmına kullanıcı adını yazın. Tamam mı? Atayım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, <coughs> pardon konuşamadım. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zil sesinizi açın. Çünkü kanalın zilinin sesini açın. Çünkü arkadaşlar benim video attığım zaman haberiniz olsun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şimdi siz bunu yapın arkadaşlar. Bana dua edin. Allah inşallah hedefime ulaştırıyor beni. Hedefime ulaştıktan sonra çok güzel şeyler yapacağız. İnşallah. İnşallah diyelim ya. İsteseniz bakalım kaç tane geldi. Bakalım. Yeni baba on dokuz olmuş ya. Daha iki dakikada on dokuz takipçi ya. Yani daha on dokuz. Oo yirmi bir oldu. Oo yirmi iki. Evet. İsterseniz benim orijinal hesaba bakalım arkadaşlar. Kaç takipçi oldu. Ve gelmeye de devam ediyor arkadaşlar. Bakın takı tuku gelmeye devam ediyor. Bakın. otuz üç olmuş. Hatta otuz üç tane olmuş. Yenileyelim baba. Gelin. Ee, evet arkadaşlar gelmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi benim orijinal hesaba bakacaktık. Hemen bakalım benim orijinal hesabım. Mavilendin kırk iki. Bakın gördünüz mü? elli beş nokta dört K olmuşum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben takipçi atıyorum. Takipçi çekilişleri yapıyorum. Siz de ee, katılmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olduktan sonra buraya gelip son videoma abone oldum ya da videolarımın altına G T geri takip yazarsanız ki takipçileriniz bir anda yükselecektir arkadaşlar. Size ben şöyle bir şey daha göstereyim. Ee, Bunu ortak kullanıyoruz. Benim e, kuzenimle ortak kullanıyoruz. Bu, buradan da uğrayın ya. Bu sayfaya da bir el atın ya. Bakın gördüğünüz gibi yani e, eğer ki siz de takipçi yapmak istiyorsanız arkadaşlar hemen buraya gelip benim videolardan alabilirsiniz ve diye kolay bakalım kaç tane geldi. Abiye geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın susmuyor susmuyor, bakın kırk sekiz olmuş arkadaşlar, bak kırk sekiz, kırk dokuz, kırk dokuz arkadaşlar, yani iki uygulamada ne, aha bakın bunlar doğrusu ben size bittiği zaman haber edeyim inşallah. Arkadaşlar videoyu çok uzatmaya gerek yok, görüyorsunuz yani abiye geliyorlar, görüyorsunuz arkadaşlar, yani ben bu videoyu uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun inşallah. Bu taktiği yapın arkadaşlar, bakın bana güveniyorsanız bu taktiği yapın. Bay bay.